Merhaba arkadaşlar. Yollarımızı açmaya geldiler. Ben bugün gideceğim. Birkaç gün yokum. Ee, araba almaya gideceğim. Sonra ben gittiğim sıralarda kar yağacak. İnşallah yollar iyice kapanmaz. Yani geleceğim araç her halükarda dört çeker olacak ama e, yine de çok kar yağarsa, bugün grader konuşuyoruz. E, o bile zorlanmış bazı yerlerde. Yani arabanın gitmesi, dört çekerin gitmesi imkansız. E, şimdi yollarımızı açıyorlar. Ben de e, gideceğim. Ondan sonra birkaç gün babam burada olacak. Babam, sizlere babamın kanalından videoları e, paylaşacağım. Onları babamın kanalına abone olmadıysanız oradan izleyebilirsiniz. Birkaç gün babam e, benim yerime kendi kanalından videoları çekecek. Ben gideceğim. Yani piyasayı araştırdık arkadaşlar. İyi kötü bir dört çeker araba bulduk. Zaten böyle çok lükse gitmeyeceğim. Ama aldığım arabayı yaptıracağım. Yani biraz böyle keyif olsun diye hem de e, izleyenlerle birlikte arabanın değişimlerini izleyeceğiz. E, arkasına kabindi veya işte lastiğiydi, yükseltmesiydi, e, bazı e, şeylerdi. Onları yapacağım. Yavaş yavaş arabayı toparlayacağım. Şimdilik alacağım araba, yani şimdilik karar verdiğimizde değişen yok, boya yok, hasar kaydı yok. Yani öyle güzel temiz bir araba bulduk. Markasını söylemeyeyim, sürpriz olsun. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Hayırlısıyla inşallah alacağız. Antika çık oradan kızım. Çok meraklı Antika bugün Grider'e. Evet. O kadar çok kar yağdı ki arkadaşlar. Biraz daha olsun. Ama çık oradan. Eyvah. Allah'a emanet olun.
Yayın mahallesi.
Ha?
Yayın mahallesi.
Canlı yayın değil bu video. Selam olsun sizlere de. Şu aşağıyı açarsınız, sonra işimiz bitiyor. Kendinize iyi bakın. Evet. Bakın ne kadar kar yağmış. Yollar açıldı. İnşallah ben pazartesi günü geleceğim. Yani salı günü, pazartesi günü, salı günü. Geldiğim zaman inşallah arabamla sağ salim gelirim. Arabaya lastik de atacağım. Yeni lastikler alacağım. Dört tane kışlık. Ee, bu arada böyle önerebileceğiniz marka varsa yazabilirsiniz. Aha, orayı kapattı.
O kötü oldu. Neyse orayı kürekle açarız. Şimdi köylülerimiz geliyor. Ee, geçen sene de bu mevsimlerde, bu zamanlarda gelmişlerdi. Ee, köylülerimiz geliyor. Onlar burada kalacaklar bir, birkaç gün. Onlar için de şu alt yolu açtırdık. Onların yeri de şurası. Ee, şuraya gelecekler. Alt yolu açtırdık ama adam giderken unuttum ya da mecburiyetten böyle oldu bilmiyorum. Orayı, oranın girişini kapattı karla. Bunu artık kürekle birkaç dakikada atarız. Evet, yollarımız şu anda açık arkadaşlar. Güzel lastik oldu mu araba gelir gider ama diğer türlü dediğim gibi grider zorlanmış, yani grider şey yapamamış. O yüzden diğer türlü hiçbir şekilde araç gidip gelmiyor. Evet, iyi oldu. Diğer gelecek olan kişi de şu ee, neydi onun ismi ya? Şu beyaz şeyle şu pembe eve gelecekler. Onun için de yolları şuraya kadar açtık. Onlar için de rahat oldu. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç gün yokum. Babamın kanalından izleyebilirsiniz köpekleri, videoları ben paylaşacağım. Abone değilseniz de abone olursunuz. Babam da artık YouTuber. Onun videolarına da bakarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.